Merhabalar arkadaşlar. Balık Fırtınası kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Serhat Hocam ve Adil Hocam'la birlikte sezonun ilk sazan avına gidiyoruz.
Çok heyecanlıyız.
Evet, heyecan dorukta.
Evet.
İnşallah bugün güzel, keyifli avlar yapacağız. Mustafa kardeşim işlerinden dolayı gelemiyor. Ona da selam olsun buradan.
Aleykümselam, aleykümselam.
Onun yerine de güzel balıklar alacağız inşallah.
Mustafa'ya selam.
Onun niyetine de.
İnşallah, inşallah büyük sazanlar bizi bekler. Küçük sazanları salıyoruz biliyorsunuz yani. Önceki videolardan.
İnandım ya tamam.
İnşallah.
İnşallah büyük sazanlarla size keyifli seyirler yaşatırız.
Tamam.
İnşallah. Herkese rast gelsin.
Haydi iyi geceler.
Herkese.
Kıymetli dostlar, gün doğumu. Biz geceden geldik, oltalarımızı attık. Şu an bekliyoruz. Meramız güzel.
Başladı mı?
Evet, günaydınlar. Şöyle çayımızı demledik.
Günaydın kardeşim.
Çayımızı bekliyoruz. Çadırımızda uyuduk biraz, dinlendik. Pek uyuyamadık ama uyumuş gibi yaptık.
Uykumuzu pek alamadık.
<laughs> Gece pek hareket olmadı. Sazanlar daha yaklaşmadı bize. İnşallah bekliyoruz, gelecekler. Şöyle etrafı göstereyim biraz.
Saatimiz kaçta? 6.
Saatimiz 6.
Meramız güzel bir mera.
Evet, tam tepedeyiz. İki tarafı da görüyoruz şöyle. Nasıl gidiyor kanki?
Oltası. Vallahi kardeşim nasıl gitsin, bekliyoruz işte. Attık oltalarımızı.
Eksik bir şeyimiz var mı?
Eksik çok şükür hiçbir şeyimiz yok. Her şeyimiz tam.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Bir arabamız kenarımıza, yani yanımıza kadar gelmiyor. Tek sıkıntımız o.
Evet, biraz zahmetli oldu değil mi? Buraya gelmek, ulaşmak.
Evet, biraz zahmetli oldu.
Serhat Hoca nasıl gidiyor? Dönmüşsün kameraya sırtını.
Açıkta hoplayanlar zıplayanlar var da.
<laughs>
Bize gelen yok, hareket yok.
Hoplayan zıplayan değil, oltaya gelen var.
Yalnız tam fotoğraflıksınız şu an ha. Var ya, yakışıklısınız yani.
Teşekkür ederim kardeşim. Çok sağ olasın.
<laughs> Hadi rast gelsin bakalım.
Eyvallah, rast gelsin.
Oltayı yıkıyordu balık.
Hadi bakalım. Çok sağlam bastı.
Adil sakin sakin.
Nerede lan?
Sana doğru gelmiştir belki, dur.
Adil sakin. Yavaş yavaş kalama. Tamam yavaş.
Geliyor.
Yavaş. Tamam.
Oo, güzel boy.
Çek çek kendine. Çek bana.
Geri gelsen Adil biraz ha.
Of. Of.
Helal.
Yakın, yakın.
Yakına değiştirdin değil mi?
Ya yakına değiştirdim. Allah.
Evet.
Allah.
Sevgili dostlar.
Güzel bir sazan aldık.
Güzel bir sazan aldık sabahtan. Allah'ın izniyle. Kardeşim Adil. Yaklaşık 2 kilo civarı, 2-2,5 kilo civarı.
Adil'in dizlerin bağı çözüldü.
Gösterelim şöyle.
Evet. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Kardeşim tebrik ederim.
Gel gel balığı göster.
Dur çekeyim.
Bir şey yapalım.
Şunu açsın. Of. Koçum benim.
Oğlum 3 kilo var lan.
Oo, güzel. Sanki vallahi dudaktan almış ha. Tamam kanki, kapatabilirsin.
Adil kardeşim güzel bir balık daha aldı hayırlısıyla. Sakin ol kardeşim.
Gelmiş zaten buraya.
Yavaş yavaş. Adil. Adil bir sakin ol. Sakin ol, kalamayı aç Adil. Kalamayı aç.
Nerede?
Çok açma, çok açma. Yavaş yavaş sal. Evet, güzel. Evet kardeşim, çok güzel. Yavaş. Çok güzel. Çok güzel. Balığımız geliyor.
Nerede lan?
Hocam sol tarafta balık.
Tamam.
Hocam balık sol tarafta.
Küçük bir şöyle gördüm.
Bakalım da.
Sağ tarafa geçti. Evet, çok güzel. Yavaş Adil. Gayet sakin.
Oo güzel. Aynalı mı lan?
Bilmiyorum. Yok, sarı balık. Çok güzel. Al hocam hadi bunu.
Siktir ya.
Abi çok acele ediyorsun. Bak çok kasıyorsun.
Kanka acele etmedim vallahi. Nerede bastım ya?
Evet sevgili arkadaşlar. <clears throat> Avımız devam ediyor. Adil kardeşim biraz önce bir balık kaçırdı.
Kaçırdı.
<laughs> Tam kenarda ağzından çıkarttırdı balık.
<laughs>
Güzel bir balıktı. 2-2,5 kilo kadar. Onu da videoya koyacağız. Serhat hocam da sabahleyin balık almış ama biraz rüzgarın sesinden dolayı biz tabi duyamadık. Duyamayınca balık taşa taktırıyor derken dolanıyor, kopuyor, gidiyor. Genel olarak güzel bir av, güzel bir mera. Yemleme yaptık. 4'er 5'er olta attık. Aşağı yukarı.
Uzakta aradığımız balık yakında çıktı. Bu şekilde. Tabii uzakta da oltalarımız var ama aldığımız balıklar yakındaydı yani.
Hı hı.
Hava biraz sıcak. Saat 11.30-12 civarı.
Güzel bir av oluyor. Serhat hocam bugün balığı tutacak inşallah, değil mi hocam?
İnşallah tutacağız Rıfat kardeşim, evet tutacağız.
Arkadaşlar takımlarımız gerçekten çok iyi takımlar.
Göstereceğiz.
Hepimizin de birazdan göstereceğiz onları da.
Onları da gösterelim kanki. Aha. Soruyorlar çünkü nasıl bağlıyorsunuz, ucuna ne takıyorsunuz diye soruyorlar değil mi?
Hı hı. Evet evet.
Evet. Yapmış
Yorumlarda geliyor.
olduğumuz sistemler ikili, tekli, boncuk, Renat'ın
Silikon mısırı var.
silikon mısırı var. Renat'ın özellikle. Normal konserve mısır takıyoruz. Boncuk takıyoruz. Yemleme yaptık mısırla ve sazan peletiyle. Güzel av.
Şu ana kadar boncuğa da geldi, silikon mısıra da geldi.
Güzel av oluyor. Serhat hocam,
Efendim.
Mera'yı beğendin mi?
Meramız güzel. Gölgeliğimiz güzel.
Evet, gölgeliğimizi yaptık arkadaşlar.
Evet, o da bizim yeni, sürekli yeni bir şeyler ekliyoruz kendimize işte, her seferinde başka bir şeyler ekliyoruz. Bunları da sizinle paylaşıyoruz tabii. Daha tabii yeni yeni şeyler de katacağız inşallah.
İnşallah. Biraz zahmetli oluyor ama burası araba yaklaşık bir 250-300 metre geride.
Evet.
Eşya taşıması falan zor oluyor ama değiyor. Zahmetine değiyor. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Herkesin kancası keskin olsun diyorum.
Alkış.
Serhat hocam sen ne demek istiyorsun?
Rast gelsin diyorum. Bir şey demiyorum şimdilik.
Adil hocam.
Balığımı çekince diyeceğim.
Ben daha çok izlenme, paylaşma, beğenme rica ediyorum izleyenlerden. Emek harcıyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani bize moral oluyor izlendiği zaman, hoşumuza gidiyor yani, bir şey için değil. Hani
Evet.
Evet.
parası için, maddiyatı için değil doğrusu yani.
Zaten maddiyat ve para yok yani.
Aynen yani sadece
Keyif.
Keyif ve siz değerli izleyicilerimize güzel şeyler katabiliyorsak bizim için ne mutlu.
aynen.
Elimizden geldiğince de yeni meralara gidiyoruz. Sazan avı, alabalık avı, sudak avı hepsini yapmaya çalışıyoruz.
Son 2 ayda Deniz'le beraber gittiğimiz 3, 4, 5, 5 baraj Rıfat, 5 mi 6 mı?
Evet. 5-6 var.
5-6 baraj gezdik, deniz gezdik. Sürekli farklı farklı yerlere gidiyoruz. Hep aynı yerde balıkları toplayıp toplayıp video çekmiyoruz işte. Kamp kurmuş gibi. Farklı yerler deniyoruz yani.
Biz canlı yayın açıp da boş laflar etmiyoruz.
Aynen. <laughs> Boş boş konuşmuyoruz.
Biz işimize bakıyoruz.
Balık kanalı diye canlı yayın açıp.
Biz işimize bakıyoruz.
İyi dedin kanki. Evet, kolay gelsin Serhat Hoca.
Evet, çöplerimizi topladık biraz.
Rıfat kolay gelsin.
Teşekkür ederim kardeşim.
Ne pişiriyorsun kanki?
Allah'ın izniyle bugün tavuk yiyeceğiz.
Oo. Mangala tavuk mu hazırlıyorsun?
Evet. Tavuk hazırlıyorum abi.
İyi bakalım.
Sıcak biraz etkisini kaybetti. Yemeğimizi yedikten sonra hızlı bir şekilde balık almaya başlayacağız inşallah.
İnşallah. Saatimiz şu an 5 civarı. Şöyle çadırımız yukarıda. Gölge yer değiştirdikçe biz de şu çarşafın yerini değiştiriyoruz.
Olta attım seni suda, alabalık bekle durma. Sazan gibi atladım, fırtına kopar Mustafa. Adil'dedir Rıfat sorar, Serhat durmaz durmaz yorar. YouTube kanalımda balık fırtınası başlar. Sazan alabalık Serhat Mustafa olta. Fırtına gibi eser, çekeriz videolarda. Adil Rıfat balıkta.
A few moments later.
Evet. Serhat Hoca'nın kalama uçuyor gidiyor. Serhat Hoca güzel bir balık aldı. Her zamanki gibi yemeğimiz başlarken Rıfat kepçeye koştu.
Serhat Hoca için güzel bir balık bize doğru gelecek. İnşallah. Bayağı kalama götürdü.
Hocam.
Balık bayağı ileri gitti. Sar. Sar, aman kaçırma bak. Kayalığın altına doğru yaklaşma.
Evet.
Çok iyi.
Yoruldu. Gitti. Koparttı herhalde.
Gitmedi gitmedi, öyle deme.
Valla.
Bazen yok gibi duruyor. Devam et sen
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
sar.
Gitti mi?
Bilmiyorum hocam, çek.
Çek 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 çek, sar sen.
Koparttı herhalde ya. Kayaya sürttü.
Boş mu geliyor? Yapma be.
Ya ağzından çıkarttırdı.
Yapma be.
Ya hocam çek işte, çek.
Sen ama.
Hocam senin ipin dandik. İpini değiştir.
Kötü ip değil aslında bu ya.
Evet, balığımız
Bir dakika, nereden gitmiş bir bakalım.
Değiştir abi sen ipini.
gitti maalesef.
Değiştir abi, senin balığın çok iyi.
Şeyden.
İp mi kopmuş?
Ama
Değiştir abi.
Kopmuş.
bak. Bu var ya.
Sürtme değil abi, kopmuş.
Sağlık olsun. Devamı gelecek inşallah.
Balık büyüktü.
Ya.
Evet arkadaşlar, az önce bir balık daha kaçırdık.
Evet. Kritiğimizi yaptık.
Serhat Hoca çok güzel bir balık kaçırdı. Kalamayı bayağı aldı götürdü. Onu da izleyeceksiniz zaten.
Koparttırdık.
Üzgün müsün Serhat Hoca?
Yani çok değil be.
Canı sağ olsun ya. Bir daha tutar benim aslan hocam ya.
Canın sağ olsun.
Yüzümüz gülüyor yani.
Evet, yemeği pişirmeye devam ettikçe inşallah daha fazla aksiyonumuz olacak.
Elhamdülillah, niye gülmeyeceğiz?
Bir dahaki sefere diyelim.
İnşallah bir dahaki sefer. Sanki şu çantanın altında yılan var galiba. Oradaysa.
Vay namussuz.
Ha bak, altına girmiş.
Vay namussuz.
Git bakalım. Bakalım. Küçük yılancık.
Oh, yakalanmıyor lan.
Uzaklaş. Gitti mi? Lan ne tutacaksın? Tutma.
Niye?
Tutma tutma. Yılanların korkulu belası Rıfat. Şu an yılanın peşinde. Oğlum vallahi helal olsun. Rıfat.
Heh.
Zehirli mehirlidir şimdi.
Yok lan.
Hop. <laughs> Suya atsana.
Yok lan, ne edeceksin suda?
Suya at bakalım, su yılanı mı?
Su yılandır ya.
At suya.
Ya gerek yok.
Kanki çantamıza mantamıza girer.
Aldı.
Ama Mehmet abi fıytay mıytay da bir yanımızı yırtay.
Bakın arkadaşlar. Yılan bile yakalıyoruz sizin için. Bana doğru geliyor. Nereye gitti lan? Bana doğru geliyor. Oğlum.
Yılan iyi bir hayvandır.
Serinlersin işte ya.
Severim yılanı.
Sen niye gitmiyorsun? Kafasını çıkardı bak.
Öğrenme kayılayı verme.
Ya da girdi ya, kaygandır şimdi. Bırak gitsin ya.
Tekrar serinlet onu belki.
Ya, kaç.
Ya bana sokacak şimdi. Amına.
<laughs> Çek şöyle fotoğrafımı.
Evet.
Evet kıymetli dostlar. Oltalarımız suda. Serhat hocam rast gelsin.
Sağ ol Rıfat'cığım.
Nasılsın hocam?
Fena değiliz ama sonucumuz yok. Bekliyoruz.
Evet hocam.
Oltalarımızı attık.
Oltalarımızı attık. Kamışımız, makinemiz.
Vallahi kamışlar karışık. Burada Alba'nın trio karpı var işte.
3.90. 3.5 DBS.
3.90.
Bauer.
Bauer'in orada Bait Runner'lı bir makinesi var.
Evet.
En sevdiğim bu zaten ama daha bunda bakalım sazan çekmek nasip olmadı. Yeni aldık sayılır.
İnşallah o da olur hocam.
Vallahi burada ikinci kamışımız.
Bu da Kudos'un galiba.
Biliyorsun bu surf. Normal.
Evet.
Hepsinde zaten şey var. Tek iğne var. Boncuk, silikon, mısır. İşte iki tane de burada normalde işte alabalıkta kullandığım şeyler, kamışlar var da. Şimdilik hadi eksiği doldurmak amacıyla bunları da getirdim. Bakalım göreceğiz. Bekliyoruz. Zilleri sallandırdık.
Hocam rastgele.
Eyvallah kardeşim. Evet, şimdi Rıfat'ımızın takımlarına bakalım.
Evet hocam.
Gayet güzel takımları var Rıfat'ın.
Merhaba. Evet hocam gayet güzel. Ben bunları geçen sene aldım. Okuma Safina 3.90, Okuma Ceymar 55 serisi. Genelde denizde kullanılıyor ama ben sazanda kullanıyorum. Gerçekten ömürlük bir makine. Gerçekten çok güzel bir makine hocam.
Evet.
Ben çok severek kullandığım kamışlarım ve makinelerim. Ve bunlardan 5 tane var hocam.
Allah gerçekten ömürlük. Herkesin isteyebileceği takımlar.
Evet. Evet. Yaklaşık 5 tane var. Bunların tabi sehpaları falan da var ama şu anki ortam sehpa kurmaya veya ayak koymaya münasip değil. Alarmları kurmaya münasip olmadığından dolayı da demir kazıklarımız var. Onları çekiyoruz.
Ne arka ördek sesi mi geliyor?
Evet, ördeklerimiz de var. Şöyle Adil arkadaşımın oltaları var. Adil!
Evet. Ziller çalıyor. Evet, bir de Adil'in oltalarına bakalım.
Evet.
Hepsi standart 3.50 boyunda. Allah kamışlarım ben bile ezbere bilmiyorum. Hepsi farklı farklı. Şöyle. Sanki yazısı silinmemiş. Albastar.
Hı.
3.50 kamış. Ondan sonra şurada gösterebilirsin. 100-150 gram atarlı kamışım.
Odaklayamadık. Neyse.
Aynen. Makine Efe. Efe'nin dandik makinelerinden. Çok iyi makine değil. Yandaki de Efe makine aynı.
Ama sazanları çekiyor mu? Çekiyor.
Aynen çekiyor.
Güzel.
Yine Albastar'ın kamışı. Ondan sonra burada en sevdiğim kamışım var. Bunu bana <laughs> aynen öyle.
En sevdiğin kamışın o mu? Tamam.
Bunu bana eşim hediye etmişti doğum günümde.
Evet. Sağ olsun, var olsun.
Balığa başlama sebebim. Sağ olsun. 3.60 boyunda teleskopik yine. Makine de yine Remixon. Ondan sonra bunu da yakın zamanda aldım. Concorde 3.60 boyunda
Bugünün de skoreri aynı zamanda.
kamış pirana. Ondan sonra
İki sazanı da bununla çektim bugün.
makinede bu ne bu? Remixon'un öyle kıytırık makinelerinden.
Evet. Ekseriyeti Remixon.
Şimdi bir oltamı çekip size lideri nasıl bağladığımı göstereceğim. Bunu zaten çekmeye niyetliydim. Güneş bayağı yakıyor ya. Çok sıcak.
Yakıyor yakıyor. Gölgede iyilik de.
Daha sonra iğneleri, işte kurşunu, lideri nasıl bağladığımıza dair videoları da çekeceğiz tabii ki.
Hı hı. Kullandığımız yemlere bakarız.
Yaklaş kanki.
Hadi bakalım. Herhalde 20-25 gram bir kurşun var.
Şurada işte klipsi fır döndü. Misinam florokarbon, şeyin Ghost'un florokarbon misinası 40'lık.
Evet. Kasayla bağlamışız.
Ondan sonra T düğümlü bir karışlık, bir köstek. Ucuna şöyle bir tane boncukla silikon kokulu boncuk taktım.
Hı hı.
Altına yine bir T düğümü daha, T düğümü 25'lik kurşun bağladım. En altta da Şöyle yine kısa bir kösteğim var. Ucunda da silikon silindir bir kokulu mısır var.
Silikon kokulu mısır. Evet.
O şekilde.
Tehdiminin güzeli de güzelliği de karışmayı biraz daha ne de olsa engelliyor.
Evet, karışmayı önlüyor tabii ki.
Evet.
Şöyle koyduğun zaman etrafında dolaşmaz.
Şöyle biraz daha ayrık duruyor.
Şöyle ayrı durur yani. Dolaşsa da suyun içinde kendiliğinden açılıyor. O şekilde.
Güzel. Hadi rastgele.
Herkese rast gelsin.
Evet, son kozumda oynuyoruz. Evet. Artık balıkların hiç şansı yok. Kafalarına kafalarına. Al sana. <laughs>
Evet, saatlerimiz ilerliyor. 7'ye doğru geliyor saat şu an. Serhat Hoca oltaların başında bekliyor şöyle. Şu anda bir vuruş olsa ne manyak olurdu yani. İşte şöyle oturuyoruz. Bak ne yapıyorum?
İyi kardeşim, ne yapayım, şöyle bakıyorum telefona. Sen ne yaptın?
İyi, bekliyoruz. Beklemeye devam. Balıkçının işi beklemek ve balık çekmek değil mi?
<clears throat> Beklemek diyorsun. Evet.
Başka var mı?
Yok.
Öyle şu an beklemedeyiz. Dinleniyoruz. Ortamın tadını çıkarıyoruz değil mi?
Çok şükür ya. Güzel bir av oldu. Sezona iyi başladık.
Evet.
Güzel sazanlar aldık. Güzel sazanlar kaçırdık.
Evet.
Genel anlamda güzel bir başlangıçtı. İnşallah hep böyle devam eder.
Bitir.
Evet arkadaşlar, bugünkü avımızın sonuna geldik. İki balık aldık sezonun başlangıcında. Adil kardeşim iki balık aldı. Serhat hocam balık kaçırdı.
Evet.
Adil balık kaçırdı. Güzel balıklar kaçtı. Güzel bir başlangıç yaptık. Beğenip paylaşmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Sizin diyeceksiniz bir şey var mı?
Tekrar başka avlarda görüşmek üzere.
Bizleri izlemeye devam edin. Herkese rast gelsin.